üç dört dakika daha uzatabilirdik. Hı hı. Biraz da sabahın erken saatleri olduğu için e, faktör oluşturuyor bize.
Bugüne kadar sekiz yüz tane gencimize yamaç paraşütüyle ilgili eğitim verdik. Bundan sonra da inşallah e, yapmaya devam ediyoruz. Her grupta otuz kişilik e, genç var. Bugün de otuz kişilik bir gence eğitimi vereceğiz İnşallah kısmet olursa. Onlara hem e, yamaç paraşütüyle ilgili eğitim veriyoruz hem de e, e, yamaç tepeden bir sıkıntı var mı yok mu, nasıl eğitim alabilecekleri, nasıl uçuş yapabilecekleri konusunda eğitim veriyoruz. İnşallah bu yıl e, yaklaşık bir iki yüz tane gencimize bu eğitimi vermeyi düşünüyoruz. Filistin'de biliyorsunuz hakikaten çok ciddi anlamda İsrail terör devletinin bir katliamı var. E, bunu buradan e, protesto ediyoruz. Türk milleti olarak Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyoruz.
Bu şekilde organizasyona dahil olmak beni de memnun etti. Bir havacılık e, öğrencisi olarak bu şekilde bir organizasyonda bulunmaktan memnuniyet duyuyorum. Ayrıyeten e, malum dalgalandırılmış olan bayraklarımız da e, gerçekten büyük önem arz ediyor. E, İnşallah en kısa zamanda bu e, Filistin halkına yapılmış olan zulmün bitmesi temennisiyle e, Allah yapanları ıslah etsin diyorum.